Lan! Koş! Ananı sikerim lan! Koş! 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 Koş lan! Koş lan! Koş! Koş! Ananı sikerim lan! Koş! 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 Ananı sikerim lan! Gidin lan!
Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki Hennessy'mi ah. Bir gecede alamadım hevesimi ah. Kaldı yarı sokamadım gerisini ah. Sabah kalkıp gidiyorum gene okula. Taktım iki manitada sol koluma. Amcık gibi konuşacaksan gel konuma. Merak etme tekim ama yok ki koruma. Yok ki koruma ah. Karıştırdım kabın içi dolu zeni var. Kıza model tas kafa. Altındaki Passat kızım, bizde para var ah. Yapıyorum müzik ama takma kafana. Konuş benimle kızım ama seni tanımam. Gelemedim pardon kaltak tantanaya. Birlikte oynuyorum aynı rampa pa. İşim yok ama kız der bana babam. Isırırım seni aynı bitter karam. Müzik para getirmeden işler tamam. Bir sürü kadın ama onu unutamam. Onu unutamam ah. Kız dedi ev boş hani bana. Manita aynı Hannah Montana. Yola çıktım gene ben otobana. No face döndüm tak Taliban'a. Manitalarınız bile hasta bana. Döktüğüm içki senin ben Fantana. Haterların hepsine mother. Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki Hennessy'mi ah. Bir gecede alamadım hevesimi ah. Kaldı yarı sokamadım gerisini ah. Sabah kalkıp gidiyorum gene okula. Taktım iki manitada sol koluma. Amcık gibi konuşacaksan gel konuma. Merak etme tekim ama yok ki korumam.
Aranıyorum valla, beynimi yaktım gece olduğunda. Katladık parayı, kızın geldi ve attı 5 karış havada.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan. Vurduğum.